Herkese merhaba arkadaşlar, bugün deney yapacağız. Şurada gördüğünüz gibi bir tane deterjan, sabun, oyun hamurları değil ve bir tane köpük şeyimiz var. Şimdi arkadaşlar suyun içine ilk olarak tutkam.
Ben, ben sıkayım, sen, sen tut.
Tamam. Sık. Sık. Sık sık sık. Oo, bu nasıl akıyor?
Oldu.
Sık lan, bu ne?
Bu kadar.
Sık. Sık sık sık.
Tamam.
Tamam. Tamam, şunu kapatalım.
Tamam tamam bitireceğim.
Ne oldu?
Bacağım.
Allah belanı versin.
Senin yüzünden bacağım.
Şimdi
Ama ben karıştıracağım. Ama ben karıştıracağım.
tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya e, bunları yaydık. Şöyle zoomlayak. Heh.
Evet, bir de bir.
Şimdi karıştır bunları. Ver, ben karıştırabilirim.
Bir de hay ben.
Karıştır bakalım. Ben de buradayım. Şöyle sabunu buraya. Karıştır, karıştır, karıştırayım. <laughs> Aha, baktırdın. Tamam. Tamam, teşekkür ederiz. Lan işte sıçtı içine ya, sıçtı. Şimdi bunları üfleyeceğim. Tabii ki de çalışmadı. Yıktım mı lan? Aha! Allah oldu. Vallahi. Kameraya değdirmek. Evet arkadaşlar, videoların devamı gelmesini istiyorsanız like atın.
Abi oyun oyun oyun. Bundan oyun oynayalım.
Abone olun. Bildirimler açın. Başka bir şey istemiyoruz. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Abi ben oyun ben oyun.
Bay bay dedim.
Bye bye.